Merhaba arkadaşlar, ben Gokten Dusen Gamer. Bir e, vlog çekiliş yapmayı planlıyorum. Gördüğünüz üzere Facebook sayfamız, YouTube sayfamız ise e, üç yüz izlenmeye geçmiş çekiliş yapmayı planladım. Birinciye e, Crysis üç, ikinciye Minecraft, üçüncüye Don't Starve vermeyi planlıyorum. E, bunların içinde tabii birkaç şartımız olacak. Şartımız ve ulaşım bilgilerimiz. İlk başta e, yoruma adınız, soyadınız, Skype adınız, Steam e, adınız ve Facebook linkiniz. Abone olmanız ve katılıyorum demeniz gerekiyor. Abone olmak illa çok illa kesin yapmanız gereken bir şey değil ama abone olanlar daha önemli, daha önde olacaktır. Bunun yanında e, tabii ben bu videoyu attıktan sonra siz e, bunların altına yapacaksınız. Videonun linkini de atacağım. Kanalımdan e, ve Oyunları Seviyoruz ekibinden yazacağım. E, bu kazananların sonucu Cuma günü veya Perşembe günü açıklanacak. E, bunu ben ya Twitch'te canlı yayın olarak ya da video çekip atmayı planlıyorum. Bunun yanında ben size bir soru sormak istiyorum. Ben bu videoyu çekerken tabii e, Minecraft Hexxit bir bölüm yükleniyor. Bunun yanında size hangi şeyleri çekebilirim? Gole ilk bakışta çekiliyor. Eğer bunları da yoruma yazarsanız herkese şimdiden başarılar. E,